Merhaba arkadaşlar, UygunBtc kanalıma hoş geldiniz. Bayağı uzun zaman oldu video çekmeyeli, o yüzden hemen birkaç hatırlatma yapayım. İlk önce dualmine soran arkadaşlarımız var hala. Arkadaşlar dualmine artık ödeme yapmıyor, yapmıyor büyük ihtimal çünkü ben hiç ödeme almıyorum. Ödeme almak da derdinde değilim çünkü bana verdiği en fazla ödeme taş çatlasın yetmiş sent oluyordu. O yüzden pek önemli değil. Ama arkadaşlar dualmine'e yatırım yapan arkadaşlara ses veriyorum. Dualmine'e yatırım yapmayınız. Bunu ilk önce söyleyeyim. Sonra UygunBtc kanalının bu video ee, daha önce bir sepet videosu çekmiştim hatırlarsanız. Oradaki sepet videosundaki işte elimdekileri falan hepsini daha önce söylemiştim. Bu sefer de e, meme token dediğimiz köpekli ve kedili işte tokenler dediğimiz gem tokenlerden bir sepet, gem sepeti oluşturduk. Ee, onu tanıtacağım. Elimdeki gemleri anlatacağım. Arkadaşlar ben aldığım gemleri, artık aldığım tokenleri tanıtıyorum sizlere. E, Doge'den olsun, işte Shiba'dan olsun, hepsini anlatacağım şimdi. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler şimdiden. Hemen başlayalım. İlk önce UygunBtc kanalıma e, bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. sekiz ay olmuş. Bundan sonra inşallah her iki haftada haftada bir atacağım. E, bundan sonra analiz videoları da gelecek. İnşallah. E, şimdi şöyle hemen anlatalım. İlk tokenimize başlayalım. Benim hepsinde yatırımım var zaten. Babydoge. Daha önce de anlatmıştım. Baby Dog'u ben anlattığımda video sırasında Baby Dog'un fiyatı arkadaşlar iki bin dokuz yüz yetmiş yedideydi ve o zaman söyledim ki beş yüzlerden aldıydım. Şimdi benim or orada videoda söylediğim gibi beş yüz olur, iki bin olur, bin olur alırım demiştim. Ve ben hepsinden aldım. Ee, şu an ortalama herhalde bin iki yüz bin üç yüz civarlarında yine. Yani bu tabii ki sıfırlı. Şurada şu kadar sıfır var. üç, dört, dört, sekiz tane sıfır var arkadaşlar gördüğünüz gibi. İlk tokenimiz Babydoge. Babydoge çok güzel yakım yaptığı için hemen hızlandırılmış bir şekilde. İlk gem token, ilk gem sepetimin ilk tokenidir. Ee, güvendiğim bir projedir. Ama hep daha önce söylediğim yatırım şart değil, yatırım tavsiyesi değildir. Ee, kendinizi düşünün, be-, beyninizi çalıştırın, araştırın. Araştırmaya devam edin. Ee, KuCoin'de listeli, e, Pancake'de, Uniswap'ta listeli, O K X'te listeli, Huobi, eski adı Huobi ile yeni adıyla H T X'te listeli, Bybit'te, Gate nokta i o'da hepsinde var arkadaşlar. Biz burada tabi volume'a bakıyoruz. Volume en yüksek Bitforex, O K, CoinW, M X C'de ve H T X'teymiş. İlk üç, ilk dört beş sıra. Şimdi Baby Dog'dan sonra ikinci tokenimize geçelim. Daha önce de söylediğim gibi Shiba Inu. Shiba Inu önceki videoda anlattığımda fiyat civarları bin üç yüz on birdeymiş. Ve ben altı yüz ile bin arasında alım, alım yapmayı tercih eden insanım demiştim. Şu an sekiz yüz on birde. Benim de dediğim gibi iyi bir alım var S H I B'de. S H I B'deki bu çalışma Shiba Inu hızlandırması, Bone'yi arttırması falan. E, yani şu anda olumlu gidiyor. Daha çok yakım yapmaya çalışıyorlar. Bak Shiba Vakfı'nın daha çok yakım yapacağı söyleniyor. Umarım yakımlarını tamamlarlar ve Gem sepetimizin ikinci tokeni Shiba Inu'dur.
Sonra Bone bir gem tokeni değil aslında benim gözümde. Bir layer iki bence. Ama e, daha önce dediğim gibi Bone tam net bilinmemekle rağmen market cap'ı yüz altmış dört milyar arkadaşlar. Bunun en kötü on kat yapabilme ihtimali var şu an. Bu da yedi dolara çıkması demek şu an için. Şu an bir e, düşüş çemberindeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi. E, daha önce anlattığımda video sırasında, daha önceki sepet videomda anlattığımda Bone'nin fiyatı bir doksan yedideymiş arkadaşlar. Benim alım ortalamam şu an doksan bir centte arkadaşlar. E, Bone'de bir doksan yedi bayağı uzun zaman oldu. Yani ben video çektiğimde buralardaymış büyük ihtimal. Yani Şubat ayında sekiz ay olduğuna göre evet, Şubat ayında olmuş olması lazım. Şubat Mart ayında çekmiştim videoyu. Çok düştü diyenler var. Tamam, doğrudur, düştü. Ama dediğim gibi yüz altmış dört milyon market cap'a sahip ve yedi milyonda şu yirmi dört saatte hacim var. Ee, bence güzel bir şey. Niye? Çünkü yüzde doksan biri zaten sirküle oluyor. Birazcık da yakın mı olmuş? O bana öyle geliyor da biliyor. Şuradan volüme bakalım. Hemen. Volüme de bakalım. Diyeceğim. Yer oldu. Evet. yirmi dört saatte volümü Huobi'de, SuperEx'te, Bit, bu Bit'te ne bu lan? Ee, Bitcom'da, sonra Gate nokta i o'da, M X'de, O K X'de listeli Bone. Crypto nokta com bile listelemiş. Şimdi projesi iyi gidiyor. Ee, bir scam <laughs> scam demiş bazıları. Neyse, önemli değil. Ee, Bone'de şu anlık durum iyi arkadaşlar. Bu da iki, üçüncü tokenimiz oldu. Sıra Floki'de. Floki daha önce söylediğim gibi Floki'ye güveniyorum. Floki daha önceki zirvesine kadar çıkacağını düşünüyorum. Yani şu an için on kat demek. on kattan fazla bile yapacağını düşünüyorum. Çünkü bu arada iki yüz seksen üç milyarda milyonda hacmi var, market cap var. Şu an dediğim gibi Bitcoin yükseliyor ancak e, E T H, şimdi Bitcoin dominansı düştü. Ondan dolayı altcoin'ler rahatladı ama Bitcoin dominansı geri artacağını tahmin ediyorum ben. elli ikiden elli altıya elli yediye çıkma ihtimali var. Ben daha fazla çıkmasını bekliyorum aslında. altmışa kadar çıkmasını bekliyorum. Çıkarsa altcoin'ler biraz daha baskınlanır arkadaşlar. Yani alım zamanımı ben dediğim gibi e, artık bu arada Floki'de ben zarardayım arkadaşlar. Böyle çok kar da etmedim aslında. Çünkü ben daha bayağı yukarılardan almıştım önceden. Daha doğrusu ortalamam yükseldi. Ondan dolayı oldu. E, hedefime geldiğimde zaten on kat yapmış olacağım. iki yüz doların iki bin dolar olur örnek on kat yaptığımda. Sonra size kendiniz karar verirsiniz. Sonra daha önce anlattığım Vitayunu, Vitayu'yu anlattığımda fiyatı bin altı yüz elli'deymiş. Burada şu an dokuz yüz otuz sekizde yarı yarıya düşmüş neredeyse.
bin altı yüz elli ile buralardaymış işte, şu bölgelerde. Şuralarda. Ee, bu dediğim gibi Vitamin'i da sevdiğim gem tokenlerden. Umarım projesini ilerletir ve bize bir, iyi bir kazanç sağlar. Bu arada iyi bir beklentim olan projelerden. Çünkü market cap'ı da sekiz milyon dolar ve yüz kat yapsa yapamaz diyen yok, diyemezler. Çünkü sekiz yüz milyon dolar olur. Şu piyasada bile, şu anki piyasada bile çok bir para değil arkadaşlar. Vitamin'de benim hedefim umarım yüz kat gelmesi bekliyorum. Zaten burada herkes şey yapmış. Kenarda hodl, bullish, işte boğa, boğa başladı Vitamin'de yazıyorlar. Ben öyle demiyorum aslında ama diyenler de var. Bakın bir yılda yüzde elli iki düşmüş ama bir ayda yüzde on bir yükselmiş. yüzde on birden de fazla yükselmiştir. Neyse, devam edelim. Sırada tokenimiz Dogecoin. Şimdi herkes diyor ya Doge zaten yükseldi, yükseleceği kadar. Evet, yükseldi. Hatta bayağı yükseldi yani on iki yüz yirmi sekiz kat. Şu anki fiyat yeri yüz yirmi sekiz kat. Bakın şu anki fiyatı ilk çıktığı yerden yüz yirmi sekiz kat demek. Benim şimdi tekrar söylüyorum. Baby Doge da şu an yedi centte Baby Doge. Ay, Baby Doge demişim. Doge. Doge yedi centte ve Doge'nin daha önce gördüğü hedef yetmiş cent. Yani şu an oraya gelmesi için on kat yapması lazım. Market cap'ı da yüz milyar dolar olması lazım. Market cap'ı da yüz milyon dolar bu arada. Doge, e, Elon Musk'ın tokeni diyoruz biz artık buna. Tamamen Elon Musk'a bağlı bir token oldu. Doge de bu gem tokenlerden biri. Ha, gem değil diyen çıkabilir. Sıkıntı yok. Alışkınız. Ve daha önce dedim bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Videoda daha önce da, daha önceki videolarımda da anlattım. Bu videoda da anlatıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Çünkü şimdi işte yükselir, para kazandık diye sevinirsiniz. Düşer, bana ana bırak küfreden çıkar. Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz Doge'den. Evet, bunlar çok almayın. En fazla elli dolarlık alın dediğim tokenlere geçtik. Dogelon Mars, Elon'un Elon ismini taşıyan bir gem token arkadaşlar. Benim bunda hedefim öyle çok abartılı bir şey değil. Bunda ben on kat karımı gördüm çıkarım. yüz bir milyon dolar bakiyesi var. Market cap var şu an. yüzde kırk beşi yandı, yüzde elli beşi kaldı. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, sıradakine geçiyoruz hemen. Pepe. Pepe'den çok beklentisi olanlar var ama ben hala bilemiyorum. Kesin konuşamıyorum Pepe ile alakalı. Çünkü dört yüz altmış bir milyon dolarda bir market cap oluşturdu. Ve daha hiç yakım yapmadı. Bu yakım yapıyor mu yapmıyor mu onu da pek araştırmadım ama Pepe çok ismi duyulduğu için şu an gösteriyor. Binance'da da listeli bu arada. KuCoin'de de listeli. O yüzden Pepe'de belki Binance, daha önceki Binance'da listelenen coinler bir atak yaptığı için bunda da bir atak yapılabilir.
E, ileriki süreçlerde göreceğiz. on kat yaptım, on bir kat yaptım, bakarız duruma göre. Ben zaten video çekeceğim artık bundan sonra devamlı. Bundan sonra uçarsa giderse bakarız, konuşuruz, satacağımız yerlerde çıkarız. En az on kat beklediğim bir token bu da Pepe. Pitbull, Pit, Pitbull diye Pitbull'u hiç sevmem. Pitbull saldırıları oluyor ama Pitbull token on iki milyon dolarlık bir market cap'a sahip. Ve en kötü beş altı kat yaptığında ben bunu satacağım. Ee, bazıları daha çok iddia ediyor. Ve daha çok gitmesi beni ilgilendirmiyor. Benim para, para kazanmam ilgilendiriyor. Ee, çünkü şu an şöyle bakalım. iki yüz on altı bin dolar bir saat, yirmi dört saatli bir volüm var. Al sat hacmi var. Bu hacim iyi değil arkadaşlar. Ben böyle küçük coinlerde de en kötü işte beş yüz altı yüz bin bir hacim ararız. Ha, şu an bugün fiyat düştüğü için olabilir bu da tabii ayrı konu. Bir ayda yüzde otuz iki yapmışız zaten. Şu kesin şu an alın demiyorum da onu da söyleyeyim. Bitcoin gider, arkasına Ethereum gider, sonra altcoin'ler pumplar, bu daha da iki, bir iki kat daha yapar. O artık o anki duruma bağlı. Sonra Hamster'a geçiyoruz. Daha demin dediğim gibi aslında Hamster'ın market cap'ı dört nokta otuz altı milyon dolar ama yirmi dört saatlik hacmi iki milyon dolar neredeyse. bir buçuk milyon dolar. Yani bu ne demek? Ha, Hamster'ı hala seven var demek. Hamster'da dediğim gibi Hamster'da da şu an en kötü bir, e, e, kaç kat oluyor bu? Bayağı kat oluyor herhalde. E, yüz seksen, on, on kat, yirmi kat, otuz kat bir hedef verebiliyorum buna. Dediğim gibi çok fazla böyle ağır şey alman, ben, ben bile taş on dolarlık almışımdır veya yirmi dolarlık almışım. yirmi dolarlık alın geçin atın arkadaşlar. Çok fazla yakım yaptı. Şu an zaten Circulate'de olan hamster yazıyor burada gördüğünüz gibi. Burada on bin trilyon hamster varmış. on kat trilyon hamster varmış ama artık iki nokta üç kat trilyon kalmış. Bu şekilde yakmaya devam ederse bu şekilde fiyat da yükseğe, yükseğe gider. Ee, bunlar tehlikeli artık bunlar. Bunları da geçelim. Sonra Milady Meme Coin var. Ladies diğer ismiyle. Bu da yirmi dolarlık aldık. Ladies daha yeni çıktığı için Ladies'ten belki bir ihtimal yüksek bir kazanç bekleyebiliriz. Çünkü KuCoin'de de listeli arkadaşlar. Gate.io'da da Bybit'te böyle bir şekilde gidiyor, devam ediyor. yirmi altı milyon dolar market cap'ı var ve benim bunda hedefim en kötü yirmi kat. Bu boğada, boğaya kadar tutacağım. Uçarsa satarız. Zarar edersek de yapacak bir şey yok. Önemli projeleri de yakında listeye çıkarıp sizlerle paylaşacağım. Asıl sepetimi. üç milyon dolarlık da hacmi var. Günlük yirmi dört saatte. sekiz yüz seksen sekiz trilyon Ladies varmış. yedi yüz otuz dört nokta otuz yedisi şu an piyasada. Circulate'de. Buralarda arada gelen arkadaşlar şuradan web sitesine bakın. Güncellemelere bakın. G, N F T, N F T mi yapmış bu? A R B'ye de kopya yapmış. Bu şekilde N F T'lerine bakın. İşte airdrop yaptıkları zamanki fiyatları atmışlar falan neyse. Buradan Twitter'ına bakalım hemen.
Twitter'ın altmış bin takipçi var. Her gün paylaşım yapıyor mu bakalım. Neredeyse her gün yapıyor sayılır. Sonra en son Kishu geldi arkadaşlar. Kishu'da beklentim benim en kötü on kat yirmi kat daha önce beklentilerime göre konuşuyorum. Ama bazılarına göre yüz kat hedefte var. Ben vermiyorum o kadar. yirmi dört milyon yirmi beş milyon dolar market cap var ve beş yüz otuz beş beş yüz otuz sekiz bin dolar hacmi var. Kishu'da çok bir şey yanmamış. yüz trilyon yüz kat trilyon mu oluyor? Evet. yüz kat trilyon Kishu varmış. Bunun doksan altı trilyona düşmüş. Şu an Circulate'de de doksan üç trilyon var. Ha, hepsi satılıyor ediliyor ayrı konu. Ama Kishu'dan benim de beklentim çok. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bayağı uzun zaman oldu sepet videosu çekmeyeli. Sesime, mikrofonuma kötü diyen insan çok çıkıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben küçük bir yatırımcıyım. Ben he, kimseden para kazanmayı da beklemiyorum. Daha önce dediğim gibi. Çünkü yüz on üç abonem var. bin abonem bile yok. Beni dinlerseniz teşekkür ederim. Tavsiye ederseniz de şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayın.